Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine harika bir tığ oyası yapacağız. Bu şekilde tığım 22 numara hanımlar. İpim altın başak. Bu incileri de tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Yazma markası olarak da her zaman Cenk öneririm. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, bu şekilde bugünkü modelimiz bu hanımlar. Yapacağım model bu. Gerçekten çok hoş ve çok zarif bir oya. Şöyle tek sırada biten bir model. Ben çok beğendim. Yapılışını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım hep beraber güzel bir oya yaparız. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, şimdi yapılışına geçelim. Şöyle bir tane örümcek çektim. Şu boyutlarda, pardon şimdi çekmeyecektim. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Arada 2 tane tığ battı bırakarak üçüncüsüne battım. Tığ battılarımı 2 zincir yapıp battım. Pardon, üçer zincir çekip battım bu şekilde. Şimdi 1 2 ve 3 seferde çıktım. Şöyle zincirimi ve trabzanımı aynı boyuta getirdim. Şimdi burada bir tane zürafa çekiyorum. Şöyle şu boyutta bir tane inci aldım. İncimi şöyle sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 zincir çektim. Şimdi tığımı çıkardım. Şuradaki pırpırımın içerisine girdim. Şöyle ipimi aldım. Şimdi burada böyle ikisinin altından çıkardım ipimi dolayıp 1 2 3 zincir çektim. Şuraya incimin altına girdim. Sık iğne ile sabitledim. Şöyle bir köprü oluştu. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle yine aynı yere giriş yaptım. 1 2 3 4 5 zincir. Yine aynı yere. Şöyle 1 2 3 4 5 zincir. Yine aynı yere.
Şöyle 3 tane pırpır oldu. Toplamda 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yere 5 zincir, yine aynı yere. Toplamda 5 tane kutucuk yaptık bu şekilde. Evet. 3, 5. Şimdi buradan arkadaşlar zincir çekmiyorum ya da ipime de dolamıyorum. Hemen şuradaki trabzanımın, pardon, zürafamın 2 tane yuvasını aldım, bir tane bıraktım. Şöyle sık iğne ile sabitledim. Şimdi burada sık iğneleri yapacağız. Toplamda 10 tane yapmamız gerekiyor. 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Toplamda 10 tane sık iğne yaptım. Şu şekilde. Şöyle biraz düzeltiyorum. Buradan yine tığıma dolamadan, bir zincir yapmadan hemen diğer yuvaya giriş yapıyorum. Şöyle. Şimdi yine sık iğne ile devam ediyorum. Evet, buraya da 4 tane sık iğne yaptım. Evet, 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi bir sonraki yuvaya, pardon, aynı yuvaya atıyorum. Bu şekilde yine 4 tane şöyle zincir çektim. Yine 2 kere tığıma doladım. Arada 2 tığ battı bırakarak şöyle bir sonraki üçüncü tığ battısına attım. 4 seferde çıkardım. Pardon, 3 seferde. Şimdi yine 1, 2, 3, pardon. Bugün bilmiyorum. Bugün çok hata yapıyorum yaparken. Neye dalıyorum anlamadım. Şöyle zürafamı çektim. Kusuruma bakmayın. Şöyle bir tane zürafa çektim. Bir tane incimi alıyorum. Modelim bu şekilde oluyor hanımlar. Şöyle 1, 2, 3 zincir. Şimdi böyle çıkarıyorum. Şu alttaki 5 zincirin içerisine giriyorum. Şöyle şu ipi de aldım. Hepsinin altından çıkardım. 1, 2, 3 zincir.
Şöyle şuradaki incimin içerisine giriyorum. 1 2 3 4 5. Yine aynı yere toplamda 5 tane yuva yapacağım yine. Bunu kamera arkasında yapacağım. Diğerini aslında tam da güzel anlatamadım. Şöyle 5 zincir, bunu da anlatayım şöyle. 4 5 zincir yine şöyle 3 tane oldu. Son 2 tane yuva kaldı. 2 3 4 5 zincir. Yine aynı yere şöyle. Evet, şimdi buradan sık iğne ile şu ikisini aldım. Sık iğne ile ipimi sabitledim. Şimdi burayı sık iğne ile doldurmaya başlayacağız. 2 3 4, toplamda 10 tane yapacağız. 5 <clears throat> 6 7 8 Evet, bu şekilde şöyle elimizle düzeltiyoruz. Şimdi buradan şu yuvaya giriş yapıyorum. Giriş yaptığımla beraber toplamda 4 tane sık iğne yapacağım. 2 3 ve 4. Toplamda 4 tane oldu. Şimdi pardon, girişle beraber 5 olacak. Şöyle yine yuvaya giriş yaptım ve modelimi bitirdim. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Gerçekten çok hoş. Sade yazmalarınıza çok aşırı yakışacağını düşünüyorum. Muhteşem bir oya. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapılışı çok kolay hanımlar. Yaparsanız gerçekten birkaç günde bitirebileceğinizi düşünüyorum. Tek sırada bu kadar gösterişli olması gerçekten harika. Ötüsüz hala hanımlar bu şekli. O yüzden ötülendiği zaman çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolara da görüşme dileğiyle inşallah. Her gün saat 8'de Sizlerle beraber olacağız. Rabbim müsaade ettikçe.